Söyle Mazhar.
Ne haber patron?
Sadede gel Mazhar.
Masanın toplanması gerekiyor acil.
Hayırdır?
Ya önemli bir mesele var işte. Ee, dün Vasili'nin sizi davet ettiği mekana gel.
Tamam, geliyorum. Bu Mazhar yine bir hatlar karıştırıyor. İleriden dönelim. Otele gitmiyoruz.
Tamamdır Cihangir Bey.
İstediğin oldu mu?
Cihangir geliyor mu?
Aksi mümkün mü canım? Vallahi Ramo tehlikeli adamsın ya. Ne yalan söyleyeyim. Tehlikeli bir oyun oynuyorsun ama tahrik edici de yani. Acaba haklı olabilir misin? Vallahi şimdiden ben de merak etmeye başladım. Acaba neler olacak? Kısmetim taştı. Hasan abi.
Bana mı dedi o? Abi mi dedi?
Evet. Sende tam abi tipi var da o yüzden. Sende de şey, hmm, amcaoğlu tipi var. Vallahi Ramo şanslı adamsın ya. İnsanın ailesi gibisi yoktur gerçekten. Eminim öl dese ölürsün onun için.
Çok mu akıllısın sen?
Yok. Sadece bayılıyorum birbirleri için kendini feda etmeye hazır insanlara, o kadar.
İşimize bakalım mı? Fiko'yla Yavuz'u da arayacaktın. Planım için hepsinin orada olması şart.
Hay hay. Tabii. <clears throat> Yavuz. Bil bakalım ben kimim?
Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım?
Vasily. Иди сюда, пожалуйста.
Aferin Nadia. Aferin.
Давай.
Ah. Pardon. Hadi. Hadi konuş, bir şeyler söyle. Bana peşinden gideceğim bir şey ver hadi. Hadi.
Merhaba.
Şerefsiz. Seni adi şerefsiz demek sendin ha?
Seni hain. Seni küçük hain. Sonunda yakayı ele verdin. Artist. Artist.